Behlül Bey geldi.
Ya resmen iftiraya uğradım.
Yahu tamam dedim, anlamıyor musun? Hala konuşuyor. Behlül Bey geldi. Uç!
Hoş geldiniz.
Ne o, erkencisin? Ne oldu?
Bizi oraya niye götürdün Bihter?
Anlamadım.
Hilmi denen o adamla karşılaşacağımızı biliyordun. Elif'le onun tanıştığını da biliyordun. Onun için orayı seçtin değil mi?
Hayır.
Elif bana her şeyi anlattı. Bizi karşı karşıya getirmek için oraya götürdün değil mi?
Elif sana ne anlattı bilmiyorum ama evet doğru. Elif'le ilgili bazı şüphelerim vardı. Eğer doğruysa da yol yakınken öğrenmen iyi olurdu.
Neden benimle bu kadar ilgilisin? Neden?
Nasıl neden? Ben sadece ailemizin...
Ablana yazdığım notları saklıyorsun. Gizli gizli odama girip eşyalarımı karıştırıyorsun. Evlenmemi istemiyorsun. Niye yapıyorsun bunları Bihter? Niye bu kadar düşünüyorsun beni? Niye aklın hep bende? Ha?
Küstah.
Ne oluyor?
Bir de Nihal'e el şakası yapma diyor. Kendine bak önce. Ayrıca hiç alay etme, saçlarım böyle çok iyi. İzninizle üstümü değiştireceğim.
Neydi o manzara öyle? Tokatlayacaktın neredeyse. Ne yaptı?
Hiç işte saçma sapan uğraşıyor benimle.
Son günlerde çok didişir oldunuz. Bu hiç hayra alamet değil. Gördüğün gibi her şeyin farkındayım canım.
Ne var ki, neyin farkındasın?
Sen Adnan yok diye gerildin. Onun nişan heyecanı sardı. Sebepsiz tartışmalarla huzurunuz kaçacak diye korkuyorum.
Aile toplantısı nasıldı?
Güzeldi.
Adnan kaçırdı. Keşke bu kadar yoğun olmasa, değil mi? Olaylardan uzak kalıyor hep. Keşke ben de sizle gelseydim. Biraz dışarı çıkayım, havam değişsin dedim. Daha beter moralim bozuldu. Sevil'le karşılaştım. Bana yaranmak için arkamdan konuşulanları bir bir anlattı. Neler söylüyorlarmış bir bilsen. Satılan eşyalarımız, antikalarımız. Sonradan görmelerin evlerinde sergiye çıkmış. Melih Bey takımının antikaları diye ganimet gibi sergileniyormuş. Selam vermeye tenezzül etmeyeceğim kadınlar beni düşkün ilan etmişler. Benim bu evde sığıntı olduğumu söyleyenler varmış. Düşün. Ama bu senin dernek balosunda Firdevs Yöreoğlu'nun bitmediğini göstereceğim onlara. Öyle bir çıkacağım ki karşılarına. Hepsi dersini alacak. O gece çok şık olmalıyım Bihter. Kendime bir şeyler almam lazım. Bana yardım eder misin? Sadece kendim için istemiyorum bunu. Senin de itibarın söz konusu.
Tamam, yarın kartımı veririm, alışverişe çıkarsın.
Teşekkür ederim canım.
Yorgunum, biraz uzanacağım.
Uzan hayatım, dinlen.